A ve B kentlerinde bulunan birer araç bu iki kent arasındaki yol üzerinde sabit hızlarla birbirlerine doğru aynı anda harekete başlıyor ve bir süre sonra karşılaşıyorlar. A kentten harekete başlayan araç karşılaşmalarından 250 dakika sonra B kentine, B kentinden harekete başlayan araç ise karşılaşmalarından 160 dakika sonra A kentine ulaşıyor. Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmışlardır? Şöyle alalım arkadaşlar. A kentimiz, B kentimiz olsun. Burada karşılaştıkları yer olsun. A kentinden harekete başlayan 250 dakika sonra B kentine gidiyormuş. A'dan gidenin hızına A diyelim. 250A burası olmuş oluyor. B'den hareket eden de 160 dakika sonra A kentine varıyormuş. Onun hızına da B dersek 160 B'de burası olmuş oluyor. Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmışlardır diyor. Şimdi A'dan hareket eden hızı A'ydı. B'den hareket eden hızı da B'ydi arkadaşlar. Süreler aynı olacağına göre 160B bölü A eşittir 250A bölü B olacak. İçler dışlar yaparsak 160B'nin karesi 250A'nın karesine eşit. Birer sıfır götürür ve karekök içine alırsak arkadaşlar 4B eşittir 5A oluyor. O zaman B'ye 5V, A'ya da 4V diyelim. Şimdi burada o zaman bunlardan birini seçmemiz yeterli. 160 çarpı B'ye 5V demiştik. 5V bölü A'mız da 4V dersek kaç dakika sonra karşılaşmışlardır diyor. Onu istiyor. O da bu süremiz arkadaşlar. V'leri götürürsek 164'e bölersek 40 olur. 40 ile de 5 çarparsak demek ki 200 dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Cevabımız Denizli.